Merhaba arkadaşlar, bomba gibi bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Need for Speed oynayacağız. İsterseniz hemen kaybetmeden videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gelen videolardan haberiniz olur. Hemen buradan bunu seçeyim bugün. Kovalamaca mı? Başarılı oluruz inşallah. İlk start tamamdır. Gazlayacağız şimdi sizlerle. Evet, yüklenmesini bekliyoruz. Koenigsegg ne olduğunu hep unutuyorum ya. Biliyordum.
Measuring speeds in excess of 150.
Bas. Şimdi yakalayacağım onu. Aa, ne oldu ya? Heh, joystick çalışmadı da demin. Şimdi çalışmaya başladı. Bir şey olmaz. Arada olur böyle şeyler. Evet, çok güzel bir drift diyebiliriz. Nitro. Drift. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Geçelim şuradan. Aralarından geçtim arabaların. Ay çarptım ya. Ah be. Olsun.
Suspect is headed into the cliffside trails.
Çok hızlı gidiyoruz. Virajlarda hızlı gidersek çarpıyoruz. Biliyorsunuzdur belki. Araba kayar. Nitro'ya bastım. Ama kötü yerde bastım. Orada basmamam gerekiyordu bence.
All units, we are reading a disruption to the communication system.
Drift.
Please confirm system operation.
Yorumlara en sevdiğiniz arabayı yazarsanız çok sevinirim. Nitro. Yan yoldan gidiyor hırsız. O mavi olanlar yan yol. Ah, çok geride kaldık ya. Gazlamamız lazım. Orada konsol çalışmadığı yüzünden sanırım. Benim anladığım. Ya da ben birazcık çok çarptığım için. Çok hızlı gidiyoruz. Arabanın son hızları. Ay, ah, çarptım ya. Yaklaştık bayağı hırsıza. Yamuldu ya. Ah, oradan gidecektim ya.
Suspect is heading off-road into the forest.
Yan yoldan, arkasından. Ama beni kandırdı. Çok güzel döndüm.
Tam yanından gidiyorum diyebiliriz.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Haritadan görebilirsiniz. Ya niye oldu ya? Nereye gittin şimdi? Nereden bileceğim ben? Heh, buradaymış. Nitro'ya bastım, vuracağım. Vuramadım ya. Yine yan yoldan gitti. Çok yan yoldan gidiyor. Şuradan vurayım. Vurdum mu? Vuramadım. Gazlamam lazım.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Tamam, güzel bir drift. Vuramadık ya. Konsol yaptı. En baştan başlatayım ben bunu. Benim suçum değildi. Konsol yaptı. İleriye de kendi kendine kendisi gitti. Ne oldu ya konsola? Tamam neyse. Ne oldu ya? <laughs> Kendi kendine gidiyor arada ama olsun. Yüklensin hemen.
Measuring speeds in excess of 150 miles per hour.
Atlayalım burayı. Yakalamam lazım bu sefer. Dönmüyor. Niye dönmüyor? Yine konsol yüzünden. Git. Ah, değdim bir kere ama çok küçük değdim ya. Olsun. Küçük de olur. Gazlayalım hemen. Çok güzelce döndük. Hırsız önden gidiyor. Biz arkasındayız. Çok güzel bir dönüş. Evet.
Suspect is headed off-road onto the trails.
Gazla. Tamamdır. Ah be, iyi dönemedim orada. Frenleyip drift atabilirdim bence. Neyse bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Drift çok güzel oldu diyebiliriz.
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Sistem camı olunca hırsızın nereye gittiğini bulamıyoruz. O yüzden de kaybedebiliyoruz. Haritadan görmemiz gerekiyor hırsızın nerede olduğunu tabii ki de. Radarın sonuna doğru yaklaşmış hırsız. Onu hemen radarın içine sokmam lazım. Yoksa eğlenirim direkt.
Keşke yan yollar olmasa da daha kolay yakalayabilsem. Ama oyun zorlaştırmış öyle yaparak. Nitro. Tamamdır. Küçük bir çarptık ama ondan çok bir şey olmaz. Bir yere dönmedi. Tamam, gazla. Ya çarptım ya. Olsun.
Suspect is driving on Mystic Lake Road.
İleride hırsız görüyorum.
All units, weapon systems are down.
Orada üstünde mavi olan şeyler.
Suspect is using a jammer.
Look out, spike strip.
Drift. Tamamdır. Yetişmeye çalışıyorum hırsıza.
All units, we are detecting a power surge from the suspect.
Yaklaşıyorum yavaş yavaş.
Be on guard.
Tam arkasındayım derken yan yola geçti.
Suspect is heading off-road into the forest.
Bir küçük bir kaza yaptı. Önüne kırayım mı şurada? Nerede? Ah be, vuramadım. Vuracaktım orada. Çok güzel gidiyorum. Vurabilir miyim? Vurdum.
Weapon systems are inoperative.
Of, bana vurdu.
Use direct force.
Çok fena vurdu. Buradan döndü sanırım benim gördüğüm.
I got him going in for the pin.
Ah be, yandan gitti o. Yandan gitmeyeydi keşke.
Suspect has left the road, headed towards...
Suspect is using spikes, requesting support.
Gazlıyorum. Yan yoldan geçti. Ama oraya yan geçit değil. Mavi olanlar yan geçit oluyor. Olmayanlar normal yol oluyor. Yetişiyorum. Vurdum bir tane. Oo!
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
Yan yola geçti. Oradan önünü kesersem yakalanmış sayılabilir.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Ama kesemedim. Dibindeyim hırsızın. Vurdum. Çok güzel vurdum. Yana kaydı. Aa, geçti, görmedim. Gazlayalım.
Vurursam bitebilir. Çünkü arabası çok hasarlı. Görüyorsunuzdur o çizgi yerinden gösteriyor orada.
Target.
Aa, görmedim ya. Görmedim. Arabamızın motorundan duman da çıkıyor biraz. Yenmem lazım.
Erratic driver spotted on Memorial Highway.
Araba bayağı hasar aldı. Onun da ama benim de. Kaza yaparsam yani arabamız patlayabilir.
I've made contact.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Çok güzel vurdum. Bitmek üzere canı.
My patrol car is heavily damaged.
Yenmem, hemen patlatmam lazım onu.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Yaklaşıyorum. Alırsak sanırım bronz alacağız. Öyle gösteriyor çünkü. Bronz madalya yani. Ay, bir anda araba çıktı öne. Dibindeyim. Hayır ya. Yakalayamadık. Kaza yaptık son anda ya. Olsun, bir kere daha deneyelim. Yapacak bir şey yok. Buydu. Tamamdır. 911 ile Porsche oynuyoruz. İlla bu arabayla değiştiremiyoruz bazı görevlerde. Evet.
Measuring speeds in excess of 150 miles.
Basalım. Ya bu sefer çalıştı joystick'imiz. Aa, döndü adam. Nerede? Aa, kandırdı beni ya. Kandırıyor bu. Yakalamam lazım onu. Orada çok kötü kaza yaptık ya. Orada yapmasaydık bence yakalamıştım onu. Benim önüme atmaya çalıştı sanırım o arabayı. O yüzden çarptı. Benim anladığım.
Spikes on the road. All units proceed with caution.
Yandan döndüm ben de. Onu takip ettim.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Yakalamam lazım onu. Nitro. Tamamdır. Drift. Çok güzel bir drift attık. Nitromuza bastık. Ah be. Son anda oldu. Ama çarptık birazcık. Vurduk. Çok yine vurduk. Güzel gidiyoruz şu an. Yakalamam lazım. Drift atamadık.
Target has dropped the spike strip. The situation is highly dangerous.
Tamam, yandan geçtik o şeyin, kapanın. Gazlıyorum. Gazla. Yaklaşıyorum. Geliyorum. Gidiyor. Çarpmam lazım. Çarptık, tamamdır.
I've made contact. He has sustained some damage.
Yaklaşıyorum yavaş yavaş. Yine vurduk, tamamdır. Kaçmaya başladı ama hırsız yine.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Bas. Gerçekte polislerden kaçmayın. Bu bir oyun. Gerçek değildir.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Polislerden gerçekte kaçarsanız illa yakalanırsınız. Söyleyeyim ben. Çünkü kameralar var her yerde. Oradan gözetlerler. Oo, bana vurdu. Polise vurdu. Çok büyük bir suç. Ama tabii ki de bir oyun. Aa.
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
Nerede? Arkamda tam. Oo, vuruyor bu. Nerede? Yan yola gitti ya.
Suspect is headed onto the waterfall trail.
Buradan gidelim. Önüne kesersem yakalamış sayılıyorum sanırım. Önüne kesersem direkt.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
Evet. Fren. Nereden geliyor mu? Nerede?
Suspect is escaping. Please maintain
Aa, nereye gitti ya?
pursuit.
Burada olması gerekmiyor mu?
Aa, nereden çıktı ya o? Sanırım kaybettik şu an. Öyle gibi gözüküyor. Kaybettik. Radardan çıktı. Nereden çıktı orada ya? Göremedim. Bir kere daha deneyelim. Yakalayamadık ya. Araba yavaş geliyor. Evet. Başka araba değiştirebiliyorsak iyi. Ama değişmiyor. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet.
Measuring speeds in excess of 100.
Ya, bu sefer yakalamam lazım. Çarptım bir kere. Tamam.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Aa, oradan gitti ya. Fark etmedim gideceğini. Her yerden gidebiliyor işte. Gazlamam lazım. Evet, yaklaşıyorum yavaş yavaş. Çok hızlandık. Tamamdır. Güzel bir drift attık.
Target has dropped the spike strip. The situation is highly dangerous.
Ay, az kalsın o kapana üstünden geçeceğimi sandım.
Suspect is headed onto the bridge construction.
Aa, yandan geçti ya. Fark etmedim. Oo.
All units, weapon systems are down.
Ne oldu ya?
Rerouting communication.
Nereye gitti? Orada yol yokmuş. Çok ileride. Orada yol var sanmıştım ben ya. Yokmuş ama. Geliyorum, yaklaşıyorum. Ay, olmadı ya.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Yakalamam lazım ama. Yakalamam lazım bu sefer.
Gazla. Şuradan gidelim.
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Tamam. Gittim buradan. İnşallah oradan gitmiştir vallahi. Göstermiyor şu an haritada bir şey.
Okay, suspect is moving out of range. Re-engage.
Oradan gitmemiş işte. Artık bunu döndüremeyiz. Oradan gittiyse. Belki görürüz ama sanırım biz göremeyeceğiz çünkü yok.
Suspect is headed under the road bridge.
Evet, yanlış yol. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öbür denememizde bu yerleri geçeriz. Bugünkü denememiz bu kadardı. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.